Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir kitap tanıtımı yapacağız. Vakit kaybetmeden başlayalım. Fakat öncelikle sizlere kitabın adını söylemek istiyorum. Kitabın adı Kut'ül Amare Kayıtlara Geçen Son Zafer. Yazarı Metin Özdamarlar. Resimleyen şurada görmüş olduğunuz gibi Fatih Okta. Hızlı bir şekilde başlayacağız. Fakat öncelikle bu sayfada yazan birkaç bilgi okumak isterim. Başladık. Çanakkale'den kısa bir süre sonra yazılan bir kahramanlık daha vardır ki Osmanlı tarihinde diğer zaferlerden hiçbir eksiği olmayan, hatta daha fazla mükemmel zaferde İngiliz ordusu ikinci ağır darbe indirilmiş. Hasta adam olarak nitelendirilen Osmanlı İngilizlere karşı bir ders vermiş. İngilizler ilk defa bu savaşta fazla esir vermiş. Elinden en üst düzey komutana kadar kahramanlık örneği göstermiş. Birinci Dünya Savaşı'nın belirleyici savaşlarından birisi olmuş. İngilizlerin Çanakkale'de aldığı yenilgi rövanşı verilmemiş. İnanılmaz kahramanlık hikayelerine tanıklık edilmiş ve Osmanlı'nın kayıtlara geçen son zaferi olmuş. Kitap 184 sayfa. Yazarın anlatım üslubu çok güzel. Tavsiye ederim kesinlikle. Kitabın içi de böyle. İçindekiler giriş. Birinci Dünya Savaşı, Osmanlı Devleti hangi cephede? Irak cephesi, savaşın kaderi değişiyor. Selman Pak Savaşları, 22-24 Kasım 1915, efsane komutan görev başında Albay Halil Paşa. Savaş devam ediyor. Yeni gelişmeler, İngilizler Kut'ül Amare'de. Kut'ül Amare neden bu kadar önemli? Kuşatmadan önce kuşatma başlıyor. Feliye Savaşları, son sadece düşman mı? Cephede duran günler. Evet arkadaşlar, kitap kısaca böyle. Son olarak sizlere kitabın içindeki bazı giriş bölümünü de göstermek istiyorum. Ondan sonra videomuzu bitireceğiz. Evet arkadaşlar, tanıtımımızın sonuna geldik. Ya görüşürüz.